Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir kutu açılışıyla beraberiz. Sentar Mop 1S süpürge aldım. Anneme aldım. Annem bunu hiç zahmet etmeden evleri süpürecek. Süpürgemiz 28 watt gücünde 14.4 volt. Voltaj değeri 14. Neydi şeyi? Bir saniye. Şimdi kutu açılışına geçiyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım beraber geçelim. Evet, gördüğünüz gibi kargodan geldi. Daha henüz kutularımızı açmadık. Daha tiril tiril. Evet. Güm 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 heyecanla kutu açıyorum. Evet. Evet ve evet. Sanki bir kutu mu çıktı ne? <laughs> Evet, inanamıyorum, çıktı. Süpürgemiz burada. Evet. Şunlar da alalım. Bunlar da ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Evet. Şöyle bir kitapçığımız var. Sentar. Kullanımı, işte kurulumu, tanıtımı, aparatları tek tek adam uzun uzun Türkçesi, İngilizcesi. Evet. Yedek paspasımız. Oo, şeyle beraber poşeti de çıktı. Evet, su haznesi cırt cırtlı. Evet, görüyorsunuz alttan cırt cırtlı. Evet, şuradan suyumuzu koyuyoruz. Heh. Evet, şu şekilde açılıyor. Tekrar göstereyim. Tabi bu manada ben de sizle beraber acemilikleri yaşıyorum. İlk kez kullanacağım bir süpürge. Evet. Esas olan ki açılışımızın baş kahramanı Sentar süpürgemiz. Şöyle bir on off düğmemiz var. Ondan sonra üstte şöyle güzel şık şık bir desen yapmışlar üstte. Jelatin falan kaplamışlar. Ondan sonra şöyle bir hava çıkışımız var. Şuradan bir hava çıkışımız var. Şöyle bir gösterge panelimiz var. Sensörlerimiz, panel hepsi burada. Ondan sonra şöyle bir titreşim için koruyucu şey yapmışlar.
Şurada da var aynısı. Şöyle çarptığı zaman yön değiştiriyor. Buradan böyle bir sensör yapmışlar. Evet. Şimdi şöyle alta bakıyoruz. Evet. Tekerlerimiz baskıya dayanıklı. Yaylı yapmışlar. Evet. Şöyle de bir güzel bir hem vakum hem toz toprak çekiyor hem de böyle gırgır gibi böyle tozu toprağı pisliği içine almak için, hazneye almak için. Sesli konuşuyor. Türkçe sesli ikazlarını, uyarılarını buradan duyabileceğimiz bir hoparlörü var. Onun dışında ilerleyen şeyde kullandıkça karşılaştığımız detayları size tekrar anlatacağız. Yine şöyle fırçası var. Evet, Bismillah diyoruz ve robotumuzu ilk kurulumunu yapıyoruz.
Robot elektrikli süpürgeye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz ifadesiyle bizi karşıladı. İki kere uzun uzun basın diyor.
Robot elektrikli süpürgeye hoş geldiniz.
Wi-Fi'ye bağlanmadı.
Ağa bağlanma.
Da bağlandı şu an. Arkadaşlar kumandamızı da güncel saatimizi ayarlıyoruz öncelikle. 17 17.02 şu an saat. Kaydet. Evet, şu an güncel saatimizi kaydettik. Şimdi de temizlik saatimizi ayarlayalım. Mesela ne diyelim? 17.
Zamanlama temizleme ayarı.
Şimdi temizleme saatini de 17.05 yapacağım deneme amaçlı.
Program onaylandı.
Evet. Programı, evet, bütün yazdıklarıma sesli olarak cevap veriyor. Devam ettirmek için şuna, durdurmak için pause ve play tuşlarını aynı kombin yapmışlar. Devam ettirmek için play, durdurmak için pause seçeneğine basıyoruz. Evet, 2 dakika sonra beraber bakacağız neler yapıyor diye.
Sıkışmış.
<laughs> İlk saniyeden bir sıkışma anı yaşadık şu an. Süpürgenin gırgır olan tarafı halının püsküllerine takıldı.
Otomatik temizleme.
Ne güzel.
Vallahi betonda güzel gidiyorsun, güzel gidiyorsun da halının üstünde perişan oluyorsun. Kendini heder edin. Dur bakalım bir daha çıkabilecek misin? Haydi bir bismillah. Ya Allah, ya bismillah. Hadi bakalım. Çek, çek, çek. Kaç, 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 kaç. Kaçın. Olmaz ya, saçma olur. Oha, iyi peki görüyor sanki, algılıyor mu ne? O tozun pisliği.
Halıyı da aldı gidiyor.
Ana fırça sıkışmış.
Dur.
Evet.
Evet, kurtaralım ana fırçayı. Baba fırçayı da kurtaralım. Yani cihazı kötülemek gibi olmasın. Yalnız halınız ince oluyorsa bu süpürge biraz sıkıntı yaşıyor. Halınızın biraz tüysüz olacak, biraz etli olacak. Bizimki hala biz güneyde olduğumuz için hala yazlık halımızı kaldırmadık. Yazlık halımız duruyor. Ondan dolayı süpürgemiz sıkıntı yaşıyor yazlık halı üzerinde. Ama genel itibariyle böyle çalışıyor. Size kısa bir kurulumla ilgili, cep telefonundan kontrolle ilgili bir tanıtım da yapacağız. Ama genel olarak süpürgemizi gördüğünüz gibi böyle bir evimizi sağa solu dolandı. Bizimki amatör olarak bir aldığımız ürünleri sizlerle paylaşmak. Biz benim gibi işte bu ürünü ilk kez alacak insanlara bir görsel olarak bir fikir versin, bir amaç edinsin. Yoksa kimsenin bayisi değilim, şeyi değilim. Sadece evimize aldığımızı, kardeşlerimize aldığımızı, işte annemize aldığımız eşyaları böyle tanıtarak siz seyircilerimizi, siz izleyenlerimizi bu ürünü almaya karar almaya niyet ettiğiniz takdirde az çok bunlar hakkında bilgi ediniyorsunuz. Az çok görsel ifadeler elde ediyorsunuz. Amacımız bu. Umarım sizin de bir fikir edinmenizi sağlamıştır. Size de bir faydası olmuştur. Ne mutlu bana. Son olarak videomdan bir fikir elde edindiyseniz videomu beğenmeyi, abone olmayı da ihmal etmeyiniz böyle videoların devamı için. Şimdilik hepinize hoşça kalın.
For me. Ooh, I don't need no fairy tale.